Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ama e, nasıl oynadığımı söylemenize gerek bile yok. Nasıl oynuyorum? V P N ile oynuyorum arkadaşlar. V P N ile oynuyorum. İnşallah telif hakkı değildir V P N. Ben bombayı koydum. Bomba nereye gitti? V P N'le girdim. Dur. V P N birazcık sıkıntı, e, kötü çalışıyor olabilir belki. Bismillah. Çok fazla ses çıkıyordur. Burası değişmemiş. Paramızı alalım biz. Gizli bölmeden çıkalım. Çık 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 çık. Buradaki gizli bölmeden çıkıyoruz. Koşuyoruz, koş koş. Çok karanlık, hatta durun fener alayım. Fener en mantıklısı olacak. Tamam. Bakın buraya tıklayınca sanki bir şey açılıyordu. Biliyoruz canım, Roblox üç aydır açılmasa, iki üç aydır aç, açılmasa da biliyoruz canım. Çıkalım. Yukarıya çıkalım. Bu arada karakterim nasıl çok karmaşık olduğunu biliyorum ama güzel gözüküyor. Şuradan çıkalım. Fener alayım ben yine. Rahatça görünüyor. Yoksa ben ezberledim buraları. Şimdi havuzun oradan çıkacağız. Biliyorum dostum. Çık havuzun oradan, çık çık çık. Bak şimdi bisikletle şu atlama yeri gibi bir yer var ya. Oraya geçince ne oluyor? Bak. Bak ilk köşesine geçiyoruz. Bak. Hazır mısın? Bir. Ne? Dur. Bu sorun düzeltilmemiş öyle. Bak. Burada bayağı yükseğe zıplayabilirsiniz. Bisikletle. Bu bu. Ama aşağı indiğiniz zaman zıplamış. Böyle yaparsanız hop oluyor. Bak. Bak. Gördüğünüz gibi hoppa. <laughs> Hayır, bisikletle düştüm. Bu arada Roblox istiyorsanız söyleyin mi? Şey yapalım. Aslında biz kardeşimle de oynayacaktık ama kardeşimle V P N yapamadık. Bu ev neden böyle olmuş? Bu böyle olmuyordu sanki. Dur.
Sille. Yeni ev bakacağım. Arkadaşlar gelin bir ev alın. Yeni evler yok ama güzel şeyler de var. Biraz. Pardon. Ha, en zamanlayıcısı hala bitmedi. Biz gidelim. Yine. Woohoo! Pembe bisiklet. Ben bunu yeşil yapmak istiyorum. Yeşil kalsın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arabaya bindim. Hadi bakalım. Adada bir şeyler değişti peki. Ona bakalım. Adadaki şu değişiklikleri, Boston'da şuradaki değişiklikleri biliyorum. Dur, şeyler gitti mi? Yakalama. Şeylerine geri dön. Yakalamalar ne alaka? Anlamadım mı? altmış F P S değil de iki yüz kırk F P S yapalım. Kamera modu varsayılan, hareket modu, klavye fare. Heh. Tamam. Koş koş koş. Hı, koşarak gideriz. Mamara mamara bam bam. Koş koş koş. Gelin bak burası böyle. Şurada ayarlar tuşu vardı. Küçük. O artık böyle olmuş. Telefondan oynuyoruz. Benim koşma tuşunu şey yapabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde bir gemi çıkartalım. Bu ne? He, bak. Böyle garip arabalar var. Yine çıkmamış şuradan da ee, bir tane araba se- gemi seçmemiz lazım. Araba diyordum. Gemi gemi gemi. Şunu seçeyim. Ver ver. Şimdi bunun arkasına basınca arkadan şey çık çıkması lazım. Çıktı. Çıktığı gibi de buraya takılmadı. Tamam. Ben bu bombayı bunun arkasına koyabilir miyim? Bakayım. Bombayı bunun arkasına koyabilir miyim? Ha, koydum. Koydum galiba. Bineyim. Gidiyoruz. Farklı şekilde oluyor. D.
Yani hep böyle oluyor. Şimdi böyle. Bak şimdi elimde fener varken bunu da açarsam daha mı parlak oluyor? Biz evimizi burada çıkartacağız zaten. Hadi bas, başlayalım. Zaten evim var. What the? Dude please. Dude please. Gelin evimize gidelim biz. Işınlanalım. Ama ben bu evin bazı renklerini kırmızı yapacağım. Bazıları beyaz kalacak. Kırmızı beyaz. Ha, eve yakın olmamız lazım. Doğru, ışınlanalım. Hani evim? Burada. <laughs> Aldım abi. V P N girdim abi. Gelin bakın. Kırmızı beyaz oldu. Gel arabamızla koyalım. Arabamız güzel bir şey olsun. <laughs> Sanırım saçma sapan şeyler yapıyorum. Hadi bekliyoruz bekliyoruz. Bir saat biz arabayı bekleyeceğiz. Hadi araba bir saat. Bir saatte seni bekliyoruz araba. Farları yakalım. Lambaları da fiyu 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 olsun. Garaj kapımızı açalım hızlı bir şekilde. <laughs> Çarpma çarpma çarpma. Dır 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 dır. Tamam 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 dır. Koltuğu ezdin araba. Kal öyle. Bu, ara, bu arada bu ev çok güzel. Yemeğimi yiyorum ve videomuza son verelim. Görüşürüz. Görüşürüz.